Geçtiğimiz sezon sadece Galatasaray ve Fenerbahçe arasında geçen bir lig izledik. Öyle ki ikinci ve üçüncü arasındaki puan farkı 32 puandı. Bunda Beşiktaş ve Trabzonspor'un Galatasaray ve Fenerbahçe kadar kaliteli kadro kurmaması da önemli bir sebepti. Geçtiğimiz sezonun kadro değerleri şu anda ekranda. Galatasaray ve Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor'un iki katı kadar kaliteli kadroya sahipken ligde geriye kalan 16 takımın ise değeri 45 milyon euronun altındaydı. Bu kadar büyük uçurumların olduğu bir ligde doğal olarak çoğu maçta kalite ve seyir zevki geçtiğimiz sezon yerlerdeydi. Tabii Galatasaray ve Fenerbahçe bu kadroları kurmak için bu 18 takıma göre daha fazla para harcamıştı. Galatasaray maaşlar vesaire her şey dahil 152.7 milyon euro harcarken Fenerbahçe 160.2 milyon euro harcamıştı. Beşiktaş ve Trabzonspor'un harcaması ise 90 milyon euronun altında kalmıştı. 4 büyük kulübün borçlarını göz önüne aldığımızda veya Süper Lig'i kazanan veya ikinci olan takımın kazandığı gelirlere bakınca Beşiktaş ve Trabzonspor'un harcadığı miktar mantıklı gelebilir. Ancak bir kulübün gelir elde edeceği 4 büyük ana kol olan yayın hakları, transfer, taraftar ve sponsor içinden bizim Süper Lig kulüplerinin kazanç sağladığı en büyük iki kapı taraftar ve sponsor olduğu için ve bu ikisini takıma çekmenin en büyük yolu da yıldız oyuncular olduğundan Galatasaray ve Fenerbahçe'nin yaptığı hamleler daha mantıklıydı diyebiliriz. Çünkü senin liginde sıralamaya girmeyi bırak, şampiyon olmanın bile yayın geliri açısından şu anda ekranda gördüğünüz rakamlardan da ötürü bir anlamı yok. İkinci olarak senin liginden dünyanın en iyi oyuncusu bile çıksa en yüksek satış yapabileceğin fiyatlar belli. Örneğin Barış, Semih ve Ferdi Kadıoğlu bugün Bundesliga ya da Lig 1'de oynasaydı inanın bana 60 milyon euro civarı bir fiyata Premier Lig'e transfer olurlardı. Süper Lig'de ise bu fiyat şimdilik 25-30 milyon euro bandını aşması mümkün değil. Bu dört büyük ana gelir kapısının yanına ise eğer ligde belli bir başarı elde edilirse bildiğiniz üzere Avrupa yolu açılıyor. İşte bu en önemlisi. Avrupa'da kadro kaliten belli bir seviyenin altındaysa, eğer Danimarka ve benzeri bir ülkenin takımıysan fiziken mücadele edebiliyorsun. Çünkü adamlar altyapıdan itibaren bunu hazırlıyor ve ona göre çalışıyorlar. Bu yüzden kadro kaliteleri belli seviyenin altında olsa da fiziken mücadele ortaya koyduklarından Avrupa'da belli bir yere kadar gelebiliyorlar. Bizim ülkemizde torpilden, adam kayırmadan ve bilgisizlikten böyle bir altyapı süreci olmadığından, ayrıyeten ülkede et ve tavuk fiyatları da malum, böyle fizikli oyuncuların çıkması zor olduğundan mecbur kadro kalitemiz başarı istiyorsak yüksek seviyede olmalı. Avrupa'da başarılı olursan sana şöyle olumlu dönüşleri oluyor. Şu an Süper Lig'de alınan bir galibiyete kıyasla Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'nden alınan bir galibiyetin mali olarak geri dönüş farkını görüyorsunuz. Aradaki büyük uçurumu sanırım anlatmama gerek yok. İkinci olarak Avrupa'da başarılı olursan geçtiğimiz sezon Galatasaray'ın Boey örneğinde de gördük. Oyuncuyu Süper Lig'in üstünde fiyatlara çok rahat satabiliyorsunuz. Boey bildiğiniz üzere Bayern Münih'e Şampiyonlar Ligi performansı sayesinde 30 milyon euroya gitmişti. Üçüncü olarak ise eğer Avrupa'da başarı yakalarsan Doğal olarak hem diğer ülkelerden ilgi ve taraftar toplarken bunun yanı sıra o ülkelerden büyük sponsorları da kendine çekebiliyorsun. Galatasaray ve Fenerbahçe Avrupa'da kurdukları bol harcamalı kadrolarla geçen sezon fena işler çıkarmadı. Galatasaray eğer Berkan yerine ana mevkisi sol bek olan biri olsa elenmezdi. Bakın yine iş kaliteye çıkıyor. Fenerbahçe ise Konferans Ligi çeyrek finalinde İsmail Kartal'ın ilk maç as oyuncuları oynatmaması sebebiyle elenmişti. İlk maçta Zajc yerine Fred ilk 11 oynasa Fenerbahçe turu rahat geçerdi. Açık konuşalım işte. Belli bir noktadan sonra sonucu kaliteli oyuncu özellikle bizim takımlarda belli ediyor. Bu noktada önümüzdeki sezon için ise Fenerbahçe ve Galatasaray Avrupa'da da başarı adına mevcut kadrolarını daha da yukarı çekerken Beşiktaş ve Trabzonspor'da hem onlarla rekabet hem sponsor hem de taraftarlarını yeniden stada çekmek, forma satmak için ayrıyeten katılacakları Avrupa Ligi'nde başarı yakalayıp yeni bir gelir kapısı açmak adına kadro kalitesini arttırma yoluna başvurmak zorunda kaldı. Tabii bu yükseliş trendi doğal olarak ise tüm lige bu 4 takım seviyesinde olmasa da yansıyacak. Başakşehir ve Göztepe ise yabancı sermayeden destek aldığı için doğru planlamalarıyla ligin kalitesini arttıracaktır. La Liga'da City Group'un Girona'ya ve La Liga'ya etkisini gördük. Lige renk kattıkları gibi ligdeki rekabeti de arttırdılar. Başakşehir zaten bir sistemde ilerlerken çok daha güçlü hale gelebilir. Taraftarı arkasında olan Göztepe ise yabancı sermaye ile çok şey vaat ediyor. Kasımpaşa ve Adana Demirspor'da belli ölçüde ligin üzerinde kadrolara sahipken bu kalitelerini daha da arttırmaları bekleniyor. Lige ilk çıktığı dönemki Adana Demirspor geri dönerse lig zaten karışır. Bunun dışında Süper Lig'in iki efsanesi olan Arda Turan ve Alex de Souza da bildiğiniz üzere ligimizde teknik direktörlük yapacak. Arda Eyüpspor'da, Alex ise Antalyaspor'da. Doğal olarak onlar da hem kaliteyi hem izleyici sayısını arttıracaklardır. Eyüpspor zaten yaptığı büyük hamleleriyle şimdiden dikkat çekti. Çaykur Rizespor, Alanyaspor ve Sivasspor'un ise mevcut teknik direktörleriyle geçtiğimiz sezon iyi performans gösterdikleri için bu sezonda onlardan daha bir beklenti olacaktır. Yani ortalama 13 takımdan bir beklenti içinde olacakken kalan 6 takımdan Bodrum iyi bir yönetim anlayışına sahipken diğer 5 takım ise arkalarında büyük şehirlere sahip oldukları için eğer şehirlerinden destek alabilirlerse onlar da yarışa renk katabilirler. Euro 2024'te ise milli takımımızın çeyrek final oynamasının tabii ki ligimize olumlu etkileri olacaktır. Bu iki türlü olacaktır. Bir, transfer piyasası. Yabancı ülkelerdeki takımlar Süper Lig'den milli takımımıza gidip başarılı olan oyuncuları gördükleri için Süper Lig'den içleri biraz daha rahat futbolcu alacakları gibi eskiye oranla futbolcularımız için biraz daha yüksek fiyatlara da çıkmayı kabul edeceklerdir. İkinci olarak ise İngiltere milli takımından da örnek vereceğim. İngilizler 1990'da Dünya Kupası'nda yarı final oynamadan önce liglerine olan ilgi çok düşmüştü. Ancak İngiltere'nin 1990'da yarı finale çıkması ile halkın o dönem futbola ilgisi yeniden artmış ve lig izlenmeleri de uçmuştu. Bizim milli takımımızın çeyrek finale çıkması ile ise futbol ilgisini kesmiş bir kesimin de yeniden ligimizi izlemeye başlaması, Süper Lig'in de doğal olarak izlenme sayısının artması bekleniyor.
Tabii bu kadar olumlu gelişmenin yanında bir de TFF gerçeği var. Kulüpler 12 yabancı kuralı ile sıkıştırılıyor. Yabancı kuralı gibi bir kurala sahip olmayan, pek de bizden yüksek olmayan bir lig olan Portekiz Ligi ise dünyada en yüksek futbolcu satışı yapan 10 kulübün 4'ünü bünyesinde barındırıyor. İyi bir Türk futbolcu zaten iyiyse ligimizde oynar ve Avrupa'ya satılabilir. Bu tür kurallar kulüplere Türk futbolcuları geçmişte olduğu gibi günümüzde pahalı pahalı aldırıp zarara sokmaktan gayri bir işe yaramıyor. İkinci olarak da hakemlerimizin oyunun akmasına izin vermesi lazım. Geçtiğimiz sezon Fenerbahçe ve Galatasaray arasında gerçekleşen ilk maçta topun oyunda kalma süresi 43 dakika iken ikinci maçta 45 dakikaydı. Durmadan hakemler tarafından durdurulan, her ota faul çalınan bir noktada ligimizin izlenmesinin artmasını beklemek saçma olur zaten. Takımlar bu yıl bu kadar yatırım yapıyorken hakemlerin de kendilerine çeki düzen vermesi kesinlikle gerekli. Dilimizde tüylerin artık bittiği, bu stat zeminlerinin de bir an önce düzeltilmesi ve bu kadar yatırımla gelen futbolcuların saçma saha şartları yüzünden sakatlanmadığı ve kulüplerin doğru düzgün paslaşabileceği, topunu oynayabileceği zeminleri görelim artık. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni içeriklerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.